Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayız. Akıllı merdiven aydınlatması, ışık sensörlü, hız ayarlı, bekleme zamanı ayarlı ve sönme hızı ayarlı yeni e, gelişmiş sistemlerinize karşınızdayız. Ekonomik paketimiz bu. E, U L N e, Toshiba iki bin sekiz yüz dört sürücüsü var. E, tamamı P V M'li, yani karararak yumuşak şekilde sönüyor, yumuşak şekilde yanıyor. Burada sensör klemensleri, burada çıkış klemensleri. E, gördüğünüz gibi e, profesyonel bir karta bastırdık. Bu ekonomik takım. Evet, bu e, profesyonel takım dediğimiz MOSFET'li, basamak başı elli amper akım verebiliyor. Işık sensörlü, hız ve zaman ayarlı e, versiyonları mevcut. Buradan e, yine sensörlerimize bağlayabiliyoruz. Bu ikinci çeşidimiz, bir de üçüncü çeşidimiz röleli basamak aydınlatma sistemi var. Bu röleli basamak aydınlatma sistemi de istediğiniz basamağa göre programlayıp gönderiyoruz. Hız ayarlı, ışık sensörlü. İstediğiniz e, şekilde programlayıp gönderiyoruz. Evet, önce sistemimize bir elektrik verelim. YouTube kanalıma abone olup beğenirseniz seviniriz. Evet, bunu bir Antepli bir müşterimiz için hazırladık. on beş basamaklı akıllı merdiven aydınlatması. Gördüğünüz gibi yumuşak bir şekilde yanıyor. Yumuşak bir vaziyette sönüyor. Burada potansiyometresi var. Burada ışık sensörü var. Işık sensörünü önce aktif edelim. Evet, ışık sensörü çift ışık yanıyorsa ışık sensörü aktif. Evet, şurada çift ışık görüyorsunuz, yeşil. Bakın şimdi ışık sensörü pasif. Şu an aktif. Şu an e, gece durumunda, şimdi gündüz durumunda. Gündüz durumundayken önce nasıl çalışır onu anlatayım. Sensörlerden bir tanesi hareket algıladığı vakit bir ve son basamak, on beş basamaklı olduğu için müşterimizin isteği bir ve on beşinci basamaklar üç kez flash yakar. on saniye bekler. on saniyenin bitiminde uzun bir flash yakar ve sistemin devreye girdiğini gösterir. Diğer tarafta aynı şekilde üç kez flash yakar. on saniye bekler. on saniyeden sonra uzun bir flash yakar. Sistem tekrar devreye girmiş olur. Devreye girdiğinde eğer yine ışıklarımız yanıyorsa, yani gündüz konumundaysa, L E D'lere ışık alıyorsa yine aynı şekilde çalışmaz, devam eder. Şu an L E D'lerimizin ışığını kapatalım. Ya üstüne bir şey kapatacağız. Bu şekilde kapattım. Şimdi gece pozisyonuna geçti. Evet, buradan bir hareket veriyoruz. sıfır beş saniye hızla yanıyor. Hatta bunun ayarı şu an sıfır üç saniye, sıfır dört saniye hızla yanıyor. beş saniye bekliyor. beş saniyeden sonra sıfır dokuz saniye hızla sönüyor. Bu e, zaman ayarının minimumu. Ortaya getirdiğimiz vakit, ortaya getirdim şu an. Evet. Şimdi yanma hızı sıfır yedi saniye çıktı. E, bekleme süresi on üç saniye oldu. Ve sönme hızı da bir saniye olacak. Evet. Şimdi şu an sıfır yedi saniye hızla yandı. Demin daha hızlı yanmıştı. Şimdi ortaya getirdik. sıfır yedi saniye hızla yandı. Şu an on beş basamak için on beş basamağın yarısı artı beş saniye. Yani yedi buçuk artı beş on iki buçuk saniye, yaklaşık on üç saniye yanılı kalacak. on üç saniyeden sonra nereden başlamışsa oradan yumuşak bir şekilde sönecek. Bakın yavaşlatıyorum. Yavaşlattım. Şu an en büyük yavaşlatma hızı bir nokta altı saniye. Çok yavaş. Tekrar hızlandırıyorum. Bakın hızlandırdım. sıfır nokta dört saniye düşürttüm. Evet. Şu an ortaya aldım şu an. Evet. İki taraftan hareket verdim. Gördüğünüz gibi iki taraftan hareket girdiği vakit yanlar, başlardan, alttan ve üstten ortaya doğru yanıyor. Şu an e, ortaya getireyim. Evet, ortadaydı zaten e, ayarı. Şimdi bekliyor. Bekleme süresi nereye ayarlamışsak orada kalacak. Tekrar sönmeye başladı. Gördüğünüz gibi yavaşlattım. Şimdi e, yavaşlatma süresi yaklaşık bir nokta altı saniye hızla her basamak sönüyor. Çok yavaş sönüyor. Hızlandırırsam daha da hızlı sönecek. Evet. Şu an e, yavaş bir vaziyette tetik verelim. Gördüğünüz gibi yavaş bir vaziyette. En yavaşı bu. Evet, hızlandırıyorum. Hızlandırdım. Evet, en hızlısı bu. Hızlı, hızlı konuma alınca bekleme süresi tabii ki düşüyor doğal olarak. beş saniye düştü. Bakın yavaşlattım geri. Evet, hızlı başladı sönmesi. Yavaşlattım geri. Yani istediğim şekilde, istediğim gibi müşterinin isteği doğrultusunda hızlandırıp yavaşlatabiliyorum. Hızlandırdım, yavaşlattım. Evet. Şu an en hızlısı bu. Evet, beş saniye bekleyecek en hızlısında. Şimdi hızlı yavaşla, şimdi yavaşlattım. Gördüğünüz gibi yavaş sönüyor. Yani yanarken ve sönerken veya dururken buradan hız ve zaman ayarını yapabiliyorsunuz. Hız ve zaman ayarının minimum değerleri: yakma hızı sıfır nokta dört saniye, bekleme süresi beş saniye, sönme hızı altı saniye. Eğer hızlandırırsa, e, yavaşlatırsanız ortalamasını söyleyeyim önce. sıfır nokta yedi saniye hızla yanar. on üç saniye bekler. Ortalaması standardı bir saniye hızla da söner. Evet, şu an yavaş konumunda. Gördüğünüz gibi. Kanalıma abone olup beğenilerinizi bekliyoruz. Antepli Fatih Bey'e hayırlı olsun. Güle güle kullansın. Bol kazançlar dileriz. Evet. Sistem hazır. Bunu potansiyometre koyduk. Stand için hazırladık bunu. Normalde evlere veya ev kullanıcılar bunu sürekli kurcalamasın diye e, kontrol kalemiyle değiştirilebilen tripod dediğimiz ayarlı potansiyometre. Küçüğünü koyuyoruz. Yani böyle büyük koymuyoruz. Evet. Şu an bekleme süresi en hızlı da. Gördüğünüz gibi çok yavaş sönüyor ve yumuşak sönüyor. Karararak sönüyor. Evet, hızlandırıyorum. Evet, hızlandırdım. Gördüğünüz gibi sıfır nokta dört saniye hızla sönüyor. İyi günler dileriz. Kanalıma abone olmayı ve beğenilerinizi bekliyoruz.